Merhabalar, bu videomda sizler için ilköğretim matematik öğretmenliği hakkında merak edilen soruları cevaplamaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur. Matematik öğretmeni olmak istiyorsanız karşınıza iki seçenek çıkacak. Matematik öğretmenliği bölümü veya ilköğretim matematik öğretmenliği bölümü. Eğer ilköğretim matematik öğretmenliği bölümünü tercih ederseniz bu bölümden mezun olduğunuzda ortaokulda çalışırsınız. Yani 5, 6, 7 ve 8. sınıfların dersine girebilirsiniz. Matematik öğretmenliği bölümü okuyup mezun olursanız lisede matematik öğretmeni olarak çalışabilirsiniz. 9, 10, 11 ve 12. sınıfların dersine girebilirsiniz. Aynı zamanda matematik bölümü, matematik bilgisayar bölümü ve ikinci öncelikli olarak matematik mühendisliği bölümünden mezun olursanız ve formasyon alırsanız, şu an formasyon kalktı ama yerine tezsiz yüksek lisans geldi. Detaylar tam olarak belli olmamakla birlikte şu an için bu bölümlerden mezun olup tezsiz yüksek lisans yaparsanız formasyonun yerine yine lisede matematik öğretmeni olarak çalışabileceğiniz söylenmekte. Neden ilköğretim matematik öğretmenliği? Eğer lise matematik öğretmenliği ve ilköğretim matematik öğretmenliği arasında kaldıysanız, bu ikisinden birini tercih edecekseniz, ben neden ilköğretim matematik öğretmenliği tercih ettiğimi anlatayım size. Siz yine kendiniz için en doğru olan kararı verebilirsiniz. Ailenizle, öğretmenlerinizle konuşup, kendiniz düşünerek sizin için en mantıklı olan meslek neyse ona yönelirsiniz. Benim birinci sebebim, ben küçük çocuklarla birlikte çalışmak istiyordum. Yani ortaokuldaki öğrenciler mi yoksa lise öğrencileri mi diye düşündüm. Benim için ortaokul öğrencileri daha mantıklı geldi. Onlarla daha iyi anlaşabileceğimi düşündüm. İkinci sebebim ise atamalarda lise matematik öğretmenliğine göre ilköğretim matematik öğretmenliğinde alım biraz daha fazla. Alımın fazla olması da atama puanlarını biraz daha aşağı çekiyor. Atanması biraz daha kolay o yüzden. Benim sebeplerim bunlardı. Siz kendiniz düşünün, kendi kararınızı, sizin için en iyi olan kararı verin. İlköğretim matematik öğretmenliğini kimler yazmalı? Eğer sayılarla aranız iyiyse, problem çözmeyi seviyorsanız, çocukları seviyorsanız, onlarla vakit geçirmeyi seviyorsanız, insanlara bir şeyler öğretmeyi seviyorsanız, insanlara bir şeyler aktarmayı, paylaşmayı seviyorsanız, iyi bir dinleyiciyseniz, empati yeteneğiniz yüksekse, yenilikçiyseniz, gelişimlere açıksanız, sürekli öğrenmeyi seviyorsanız, evet bu bölümü tercih edebilirsiniz.
Merak edilen bir diğer konu ise bölüm zor mu, kolay mı? Her bölümün kendi içerisinde kolaylıkları ve zorlukları var. İlköğretim matematik öğretmenliği için de bu durum geçerli. Evet, kolaylıkla geçtiğimiz dersler var mıydı? Vardı. Fakat zorlandığımız, anlamakta zorlandığımız, çalışırken zorlandığımız dersler de vardı. Size şunu söyleyebilirim. Siz zaten liseden mezun oldunuz, üniversiteye gitmeye hak kazandınız, bu bölümleri kazandınız. O zaman bu bölümlerde de başarılı olup bu bölümleri tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde düşünürseniz size faydalı olur. Hangi üniversiteden mezun olduğum önemli mi? Eğer devlet kurumlarına atanmak istiyorsanız, özelde çalışmak istemiyorsanız çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Zaten şöyle bir durum var. KPSS sınavına girersiniz, belirli bir puanı, yani atanacak bir puanı alırsınız ve atanırsınız. Kimse size hangi üniversiteden mezun oldun diye sormaz. Fakat özel kurumlarda çalışmak istiyorsanız size hangi üniversiteden mezun olduğunuz, hangi ortalamayı yaptığınız, kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz tabii ki sorulur. Ayrıca şöyle bir durum var. Üniversitenin imkanlarından faydalanmak, şehrin imkanlarından faydalanmak önemli. Kendinizi geliştirmeniz önemli. Yani ne kadar iyi bir üniversiteye giderseniz sizin için o kadar iyi olur. Ne kadar gelişmiş bir şehre giderseniz kendinizi geliştirmeniz için o kadar çok fırsat çıkar. Üniversitenin de o kadar fazla imkanı olur sizin için. Sosyal aktivitesi olur. Bölüm derslerinden de biraz bahsetmek istiyorum. Matematik öğretmeni olacağınız için matematikle ilgili alan dersleri var. Aynı zamanda öğretmen olacağınız için eğitim dersleri var. Hemen bir derslerden bahsedeyim. Birinci sınıfta eğitim bilimlerine giriş, genel matematik, bilgisayar, genel ve mesleki etik, Türk dili, yabancı dil, eğitim psikolojisi, soyut matematik, bilgisayar, geometri gibi dersler var. İkinci sınıfta Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi, öğretim ilke ve yöntemleri, analiz, lineer cebir, fizik, bilimsel araştırma yöntemleri, öğretim teknolojileri ve materyal tasarımı. Sonrasında 3. sınıfta özel öğretim yöntemleri, yine analiz var, analitik geometri, istatistik ve olasılık, cebir, bilim tarihi, ölçme ve değerlendirme, diferansiyel denklemler.
4. sınıfta ise sınıf yönetimi, rehberlik, özel eğitim, elementer sayı kuramı, matematik tarihi, Türk eğitim sistemi ve okul yönetimi, matematik felsefesi gibi dersler var. Bunların yanında seçmeli dersler de var. Üniversiteden üniversiteye derslerin sınıfında da farklılıklar olabiliyor. Aynı zamanda 4. sınıfta okul deneyimi ve öğretmenlik uygulaması iki farklı ders var. Bu iki farklı ders aslında sizin staj dersiniz. 4. sınıfta üniversitenizin sizin için belirlemiş olduğu okullara giderek staj yapıyorsunuz, gözlem yapıyorsunuz, ders anlatıyorsunuz. Haftada bir ya da iki gün oluyor. Okulun durumuna göre, üniversitenizin ayarladığı programa göre ve okuldaki stajdaki öğretmeninizin ayarladığı ders programına göre bir ya da iki gün oluyor. 3 ya da 6 saat diyebilirim. Gelelim çalışma alanlarına ve iş imkanlarına. Özel okullarda ve devlet okullarında, ortaokul düzeyindeki okullarda çalışabilirsiniz. Özel ders verebilirsiniz. Etüt merkezleri açabilir ve oralarda da çalışabilirsiniz. Aynı zamanda yüksek lisans yapabilir ve üniversitede kalarak akademik bir kariyer de elde edebilirsiniz. Atamalar ve atama puanları. Bu yıl 40.000 öğretmen alımı yapıldı. Bu 40.000'in yaklaşık 3.000'i ilköğretim matematik öğretmenliği bölümünden oldu. Diğer branşlarla karşılaştırırsak iyi bir durumdayız diyebilirim. Fakat 4 yıl sonra ne olur bilemem. Hiç kimse bilemez bunu. 2016'da taban puan 65'miş. 2017 yine 65 ile kapatmış. 2018 taban puan 71. 2019 taban puan 70. 2020 bu yıl 40.000 öğretmen alımı yapıldı dedim ya, 2 alım yapılıyor. Mart ayında 74 ile kapatmış. Yani şu an en son kapatılan 74. Fakat Eylül'de de bir alım var. Toplam 20.000, 20.000, 40.000 olacak. Eylül'de de muhtemelen yine 70'lere, 72'lere düşer taban puan. En çok merak edilen bir diğer konu ise maaş konusu. Hemen bunu da cevaplayayım. Eğer devlette çalışıyorsanız, yani sözleşmeli öğretmen olarak atandıysanız ilk başta 4300 civarı bir maaşla başlıyorsunuz. Bu ek derssiz maaşınız. Okul döneminde aynı zamanda ek dersiniz oluyor. Bu ek dersten dolayı da aldığınız ek ders kadar maaşınızda artma oluyor. Yaklaşık 1000 lira civarı aldığınız ek derse göre, tekrar söylüyorum, daha az veya daha yukarıda olabilir. Maaşınızda artma oluyor. Şu an için 15 saat karşılığı ek derssiz maaşınız 4300 TL.
Özelde çalışanlar için ise durum şu şekilde. Bir alt sınırı ve üst sınırı yok diyebilirim. Yani 1000 TL de alabilirsiniz, 2000 TL de alabilirsiniz. Aynı zamanda 4000, 5000, 6000 TL civarında olabilir. Bu çalıştığınız kuruma ve size bağlı. Tabii bunun yanında özelde çalışma şartlarının biraz daha zor olduğunu da belirteyim. Videom bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Merak ettiğiniz sorulara yanıt bulabilmişsinizdir. Merak ettikleriniz varsa, sormak istedikleriniz varsa bölümle ilgili yorumlara yazarsanız cevap veririm. Aynı zamanda Grup Matematik Sever Instagram hesabından bana ulaşıp sormak istediklerinizi oradan da yazabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.